Merhaba arkadaşlar, yirmi iki Ekim Pazar iddaa tahminleri, günün banko maç, iddaa analizleri, iddaa yorumları, betting tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki veya yorumlardaki kanallarımdan Football Predictions, Süper Oran, Match Sports, Banko Kuponunuza farklı Soccer Tips, bahis futbol maçları ekleyebilirsin. Fransa Lig one'da saat on sekiz sıfır beşte Monaco ile Metz karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak, Monaco oynadığı en son karşılaşmada üç birlik skorla deplasmanda Reims'i, evinde Marsilya üç iki yenmişti. Nice bir sıfır kaybetmiş. Lorient'te iki iki berabere kalıp Lens'i üç sıfır mağlup etmiş. Metz'in form durumuna baktığımızda Kaiserslautern'i üç iki yenmiş. Nice bir sıfır, Toulouse'e üç sıfır, Strasbourg'a bir sıfır yenilip Lens'i deplasmanda bir sıfır mağlup etmişti Metz. Monaco ile Metz arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir sıfır çifte şans ve bir buçuk üst combo. Almanya Bundesliga'da saat on sekiz otuzda Heidenheim'la Augsburg karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Heidenheim oynadığı en son karşılaşmada Fürth'e bir sıfır, Frankfurt'a iki sıfır mağlup olmuş. Union Berlin'i bir sıfır, Bremen'i dört iki yenilip Leverkusen'e dört bir kaybetmişti. Augsburg'un form durumuna baktığımızda Darmstadt'a iki bir yenilmiş, Freiburg'a iki sıfır kaybetmişti. Mainz'ı iki bir, Fürth'ü iki bir yenmiş, Leipzig'e üç sıfır mağlup olmuştu Augsburg. Heidenheim'la Augsburg arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir buçuk üst. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa sağlam taktikleri Soccer X yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça